Merhaba arkadaşlar, ben Ruşen. Sizlere şimdi Valve programında nasıl Wad dosyası oluşturulur onu göstereceğim. Gayet basit bir konudur. Birkaç arkadaşımız sorun yaşamış. Onlar için tekrardan anlatacağım. İlk olarak söylemek istediğim şey arkadaşlar, programa her türlü resmi atamıyoruz. Bunların boyutları önemli. Boyutları şu anda gördüğünüz gibi olmalıdır. 16, 32, 48, 64. Bunların ortak yanları hepsinin farkı 16'dır arkadaşlar. 16, 16, 16, 16 artı artı gider. Yani 16'nın katlarıdır. 16'nın katı olmayan resmi program kabul etmiyor. Başta bunu söyleyeyim. Bu en önemli olan kuraldır. İkinci kural arkadaşlar, PNG, JPEG, PNG daha değişik uzantılarda fotoğrafları, resimleri kabul etmiyor program. JPEG uzantılı olmalı. JPEG uzantılı değilse resim ne yapmalı? Onu göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Benim böyle bir resmim vardı. Ben bunu sağ tuş birlikte açtım. Paint ile açıyorum arkadaşlar. Öyle Photoshop'a falan girmeyeceğim, zorlamayacağım. Ve daha önceden arkadaşlar boyutları yazmıştım. Gördüğünüz gibi bu resmin boyutları da uyuşmuyor. Resmin boyutlarını uyuşturmayı da göstereceğim arkadaşlar şimdi. Ben bunu en yakın sayılara yuvarlayacağım arkadaşlar. Buradaki sayıları en yakın sayılara yuvarlayacağım. İlk olarak yapacağım şey resmin tamamını CTRL A ile seçip sağ tuş kopyala demek. Daha sonra 397, 377, burada en yakın ne var? 400'e 384 arkadaşlar. İkisini de büyüteceğim. Birini büyütüyorsanız arkadaşlar diğerini de büyütün ki aradaki en boy oranı karışmasın. Resminiz daha güzel dursun. Resmi zaten kopyaladım. Evet arkadaşlar, şuradan uzatıyorum. 384'e bakın arkadaşlar, 384 oldu. 400 yapacaktım. 400 gördüğünüz gibi. Şimdi sağ tuş yapıştır veya CTRL V ile resmi de büyütüyorum arkadaşlar. Bu taraf 400 oldu. Bu tarafsa 384 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada resmin boyu, burada ekranın boyudur. Önemli olan burasıdır arkadaşlar. Vurguyu yapayım. Evet arkadaşlar, resmimizin boyutları oranlandı gördüğünüz gibi. Şu anda programa atılabilir durumda. Tek yapacağımız tek bir şey kaldı. Bunu JPEG olarak kaydetmek. Farklı kaydetten JPEG resmi olarak kaydediyoruz arkadaşlar. Ben bunun adını değiştirmeyeceğim. Hemen üzerine kaydetsin.
Var olan dosya ile değiştirilsin mi dedikten sonra evet diyoruz. Ve arkadaşlar resmimiz hazır. Programa atılabilir vaziyette. Buradaki sayıları da not alırsanız sizler için iyi olur. Şimdi arkadaşlar programımızı açıyoruz. İlk olarak yapacağımız şey yeni bir çalışma oluşturmak. Burada New'den tipini seçiyoruz. Half-Life 5 kare WAD 3 WAD'ı seçiyoruz arkadaşlar. OK dedikten sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Kesinlikle arkadaşlar burada da uyarı yapayım. Şuraya tıklayarak büyütmeyin. Resimlere bakamazsınız. Resimlere baktıktan sonra geri gelemezsiniz. Programda aksaklıklar var. Programı açtıktan sonra sürükle bırak yöntemiyle alıyoruz ve fotoğrafımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu da yapıştırayım. İsterseniz böyle ikisini birden seçip de atabilirsiniz. Ben şimdi attım, bir daha atmayayım. Daha sonra ister 50 tane ister 100 tane fotoğraf koyun, ister 2 tane koyun, fark etmiyor. Daha sonra buradaki kaydete basıyoruz arkadaşlar. Save yazıyor veya fileden save'i seçeriz. Save dedikten sonra arkadaşlar önümüze ekranımız geliyor. Buradan WAD olarak oluşturuyor zaten. Bizim ne olarak oluşturacağımızı yazalım arkadaşlar hemen. Ben bu WAD'ın ismini Ruşen yapmak istiyorum. Rusan yapmak istiyorum. Kaydet dedikten sonra WAD'ım çalışır vaziyette. Bunu Varlı ile tekrardan açabilirim. Bunu Valve Hammer Editor'da kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar normal bir WAD dosyasında oynama nasıl yapılır? Yani zaten hazırlanmış bir WAD dosyasında oynama nasıl yapılır onu da göstereyim hazır video çekerken. Gene programı açıyoruz. Bu sefer arkadaşlar şurada Open var. Open'a tıkladıktan sonra ben mesela Half-Life WAD'ı değiştirmek istiyorum. Half-Life WAD bence içinde gereksiz şeyler taşıyor. Yani benim kendi fikrim tamamen. Evet arkadaşlar, Half-Life WAD'ı buldum. Açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi Half-Life WAD. Şu anda mesela ben şu resmin olmasını istemiyorum. Bence gereksiz. Resme tıkladıktan sonra sağ tuş delete diyorum. Evet dedikten sonra resim siliniyor veya direktman delete tuşunu kullanabilirim. Klavyede kısa yol alan. Bu şekilde işinize yarayan resimleri, işinize yaramayanları ayırt edebilirsiniz. Kendinize güzel WAD'lar oluşturabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra direkt olarak Gene kaydede tıklıyoruz arkadaşlar. Ve Half-Life WAD'ın üzerine kaydediyor. Veya diğer programları da değiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi geceler dilerim, iyi günler dilerim.